Merhabalar, Yön Eğitim ve Danışmanlık Merkezi olarak uzmanlarla söyleşilerimiz devam ediyor. Bugün Özlem Kaya bizimle birlikte. Özlem Kaya, okul öncesi öğretmeni ve iki anaokul kurucusu. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk Hatice Hanım.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Ben Özlem Kaya, Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü mezunuyum. Yaklaşık bu sektörde 14. yılım. 6 yıldır kendime ait iki tane anaokul işletiyorum. Bir tanesi Çekmeköy bölgesinde, bir tanesi Sancaktepe bölgesinde. Uzun yıllardır çocuklarla birlikteyiz. Gayet keyifli, güzel günler bu şekilde.
Pandemi dönemi sizin için nasıl geçiyor?
Pandemi bizim için tabii ki 3-6 yaş telafisi olmayan bir yaş bizim için bir şekilde nitelendiriyoruz. Bizim için zor geçiyor çünkü küçük yaş grubuna hitap ediyoruz. Bir ilkokul, ortaokul öğrencisi olmadığı için de online derslerde çok zorlanıyoruz. Yani çocukları bilgisayar başında tutmak, Zoom üzerinden canlı bağlantılarla çok zorlanıyoruz. Daha çok online eğitim kitleriyle ilerledik biz. Bir de sürekli kapamalar, açılmalar, biz özel anaokul olduğumuzdan dolayı bir 3 ay, 4 ay kadar kapalı kaldık. Onun dışında açıktık ama tabii ki ne kadar açık olsa da insanlar tereddütte kalıyorlar. İşte göndermeli miyiz, göndermemeli miyiz, ne kadar hijyendir, ne kadar dikkat ediliyor pandemi kurallarına diye. İnsanlar tabii tereddütteler.
Sizce pandemi dönemi okul öncesi eğitimi nasıl etkiledi?
Bence pandeminin en çok etkilediği yaş gruplarından bir tanesi de okul öncesi yaş grubu. Çünkü okul öncesinde 3-6 yaş hizmet veriyoruz ve çocukların geriye saramayacağımız, telafi edemeyeceğimiz bir boşluk oluştu. Bu süreç hem aileleri hem de ebeveynleri ve bizleri çok etkiledi, eğitimcileri. Tabii ki hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değil. Bu süreçte gördük ki en önemli şey aslında sağlıkmış. Tabii ki artık okullar açıldı, yaz okulları başladı, artık eğitim yavaş yavaş eski düzenine dönmeye başlıyor. Tabii biz burada velilerin hepsine şunu söylüyoruz. Güvendiğiniz ve emin olduğunuz kurumlarda çocuğunuzun eğitim almasına devam ettirin. Çünkü gerçekten geriye saramıyoruz. Yani bundan bir sonraki ya da bir önceki yıla geri gidemiyoruz, ileri gidemiyoruz. O yüzden bizim için bu çok önemli. Tabii ki pandeminin her yaş grubunda, yani sadece eğitim değil, her yaş grubunda insanı çok etkiledi. Tabii ki en önemli yaş grubu olan da 3-6 yaş.
Evde kalma süreciyle ilgili okul öncesi eğitim alan öğrenciler ve velilerden nasıl dönüşler aldınız?
Evde kaldığımız süre içerisinde biz öğrencilerimize online eğitim kitleri hazırlayıp gönderdik. Çünkü çocukları bilgisayar başından Zoom üzerinden online bağlanarak çok dikkatlerini toplayamıyorsunuz. Çünkü bir sınıfta 10 öğrencimiz var. 10 öğrenci bilgisayar ekranında hepsinin sesi açık, çok zorlanıyorduk. Mesela biz bu süreci şöyle yönettik. Hepsinin evlerine online eğitim kiti gönderdik. Bu kitlerde öğretmenimiz işte o günün hangi etkinlik yapılması gerekiyorsa video çekip Instagram sayfasına ve velilere özelden gönderdi. Ve sonra tek tek öğrencilere eğitim aldık Zoom üzerinden. Bu şekilde çok daha iyi ilerledik. Ama tabii ki velilerin birçoğunun da şu şekilde bir geri dönüşü oldu bize. İşte Özlem Hanım, biz çocukları işte iş yerindeyiz. Annem çocuğun online eğitimine bağlanamıyor. Anneanne babaanne baktı tabii bu süreçlerde. Ya da işte çocuk gelmek istemiyor, bilgisayar başında durmak istemiyor. Bu tarz şeyler, geri dönüşler çok aldık. Tabii bu sadece bizim okul olarak düşünmeyip genel olarak düşündüğümüzde de evinde internet olmayan, evinde bilgisayarı olmayan öğrenciler vardı. Hani bu süre içerisinde tabii ki de çok zorlandıklarını düşünüyorum ben kendi adıma. Ne kadar olsa da destekler verilse de işte ünlülerden, devlet büyüklerinden yardımlar yapılsa da birçok öğrenci internetsiz ve bilgisayarsız çok geride kaldılar. Her çocuk maalesef eşit şartlarda doğup büyümüyor. Her çocuğun evinde aynı imkanları olmayabilir. Ya da her aile bilinçli olmayabilir. Bazı aileler ki bir yıldan bir şey olmaz, çocuk ne kaybedecek diye düşünüyorlar. Ama aslında öyle değil. Yani çocuk bir yılda çok büyük şeyler kaybedebiliyor. Ve bunu bir an önce de artık eğitim kurumlarına çocuklarını göndererek telafi etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Umarım en kısa zamanda telafi sürece dair velilerde ve öğrencilerde tükenmişlik gözlemlediniz mi?
Bu sürece Evet Hatice Hanım, aslında biz buna eğitim dilinde tükenmişlik sendromu diyoruz. Özellikle anaokulu ve ilkokul çocuklarında daha çok gözlemlediğimiz bir şey bizim şu anda. Çünkü çocuklar evde yapabilecekleri her şeyi yaptıkları için artık evde bir etkinlik ya da bir alternatif bir onları oyalayabilecek ya da onların kaliteli vakit geçirmesini sağlayabilecek bir şey bulamıyorlar. Ve okula geldiklerinde de artık hani hem ailelerde hem de velilerde, annede, babada ve çocukta bunu çok güzel gözlemliyoruz. Bir an önce okula gidelim, okula gidelim, okula gidelim. Artık çocuklar aileleri zorluyorlar. Hani beni okula götür anne, beni eskiden okula gelmek istemeyen çocuklar şimdi okula daha istekli geliyorlar mesela. Çünkü artık evde anneler, babalar da online çalıştığı için şimdi çocukla mı ilgilensinler, kendi işlerini mi yapsınlar? Bu da çocuklar için ve aileler için çok zordu. Aslında ülke olarak çok değişik bir süreç yaşadık. Her şey evden yapılabiliyormuş, bunu gördük. Hepimiz öğretmen olduk. Anne olarak da benim de 2 tane çocuğum var. Anne olarak da birden hepimiz öğretmen olduk evde. Babalar işlerini eve getirmeye başladılar. Anneler işlerini eve getirmeye başladılar. Hani çocuklar için de çok farklı bir süreçti aslında. Bir de çocukların zihninde birden farklı kelimeler, Pandemi ne demek, virüs ne demek, Covid ne demek? Şimdi çocuklar bunları bilmiyorlar. Yeni yeni kelimeler, yeni yeni sözcükleri öğrenmeye başladılar. Aileler nasıl cevap vereceğini bilmiyor. Öğretmeni arıyor, nasıl cevap vermeliyiz ya da rehberlik öğretmenimizle görüşüyor. Ne demeliyiz? Belki Covid geçiren aileler oldu. Aile büyüklerini kaybedenler oldu. Yani çocuklar için çok büyük bir travmaydı aslında geçtiğimiz bir sene eğitim için. Yani sadece eğitim öğretim olarak düşünmüyoruz. Psikolojik açıdan da çocuğu düşünüyoruz biz her anlamda değerlendirdiğimiz için. Hani evde dediğim gibi sürekli bilgisayar, yani biz eskiden çocuklarınızı tabletten, bilgisayardan, telefondan uzaklaştırın derken eğitimciler olarak hepimiz için söylüyorum. Şimdi de link atıp bekliyoruz, bilgisayarın başındayız. Hadi gelsin girsin diyoruz. Yani şimdi çocuk diyor ki yani bir sene önce annem televizyon, tablet izletmiyorken şimdi EBA açıyoruz, çocuğu tutturuyoruz. Yani hani çocuk için de çok büyük bir tezatlık oldu aslında. Ama dediğim gibi umarım şu aşılamalar çok ilerledi. Daha da inşallah alt yaşları da düşer. Ülke olarak çok daha güzel, çok daha eğitim anlamında da çok daha güzel günler görürüz diye düşünüyorum.
Umarım. Yaz geldi. Pandemi dönemiyle birlikte bu yaz süreci için velilere ve öğrencilere tavsiyeleriniz neler olur?
Mümkün olduğunca eğer ki tatil planları ya da çalışma takvimleri el veriyorsa yaz okullarını çok tavsiye ediyoruz. Şimdi revaçta olan orman okulları var. Yaz okullarında çatısız duvarsız çocuklar hep ormanın içindeler. Bu şekilde okullar şu an daha popüler, daha revaçta çünkü açık alan, maskesiz çocuklar çünkü maskeden çok bunaldılar. Özellikle anaokulu, ilkokul ve ortaokuldaki derslerin telafilerini bu şekilde alabilirler. Yaz okulları çocuklar için çok önemli. Bir sene boyunca evde kapalı kalan çocukları birdenbire bir tatil bölgesine götürüp denizin kenarına koymak değil tatil yapmak ya da yaz okulu dediğimiz programlar. Hem İngilizce anlamında hem de sosyalleşme anlamında. Çünkü çocuklar artık arkadaşlarına ihtiyaçları var. Nasıl biz ebeveynler bir arkadaşımızla bile kahve içtiğimizde ya da bir çay içtiğimizde mutlu olabiliyorsak çocuğun da arkadaşına ihtiyacı var. Ve bunun için de en güzel ve en doğru yerin okul olduğunu düşünüyoruz. Hani bir AVM ya da bir park evet denetlenmiyor ya da hijyen mi değil mi sizden önce orayı kimin kullandığını bilemezsiniz. Ama okullar böyle değil. Okullar sürekli denetleniyor. Buna gerçekten inanabilirsiniz. Yani bunu tüm içtenliğiyle bir anne olarak söylüyorum. Okullar gerçekten bu süreçte Milli Eğitim Bakanlığı tarafından defalarca kez denetlendi. Yani her gün HES kodları alınıyor. Her gün öğretmenlerin COVID testleri her ay yenileniyor. Yani o kadar güvenle aslında gönderebilirsiniz ki çocuklarınızı okula. Ya bu A okulu, B okulu, C okulu, hangi okul seçerseniz seçin, inanın hepsinde aynı özlem ve aynı titizliği görebilirsiniz. Ama çocuklarınız için gerçekten şu an en büyük yapabileceğiniz yatırım yaz okuluna gönderip ilerleyen süreçte de eğitimine takviye bulmak.
Son olarak bu evde kalma sürecinde velilere ve öğrencilere son tavsiyeleriniz neler olur?
Evde kaldığınız zaman içerisinde öğrenciler tabii ki bizim yaş grubumuz 3-6 olduğu için onlara çok fazla öğütte bulunamıyoruz. Onların daha çok anne ve babalarına. Ama büyük yaştaki gruplar için özellikle söylüyorum. Çocuklarınızla gerçekten kaliteli vakit geçirin. Evde kaldığımız süre içerisinde. Tabii ne olur bilemeyiz. Belki tekrar kapanmalar yaşayabiliriz. Belki tekrar vakalar artabilir, okullar kapanabilir. Her türlü planı göz önünde bulundurarak şunu söyleyebilirim ki gerçekten evde sadece anne rolünde olmayın ya da sadece baba rolünde olmayın. Aynı zamanda bir öğretmen rolünde de olun. Çocuğunuzun bilgisayarda ya da telefonda ya da tablette ne kadar vakit geçirdiğini, hangi programları izlediğini, hangi oyunları yüklediğini takip edin. EBA'daki ödevlerini ya da özel bir okula gidiyorsa okulun kullandığı programdaki ödevleri mutlaka ailenin kontrolü altında olmalı. Çünkü bu senin sorumluluğun, bunu sen yapacaksın dememeliyiz. Evet, çocuğun sorumluluğu ama onu kontrol etmek de bizlerin sorumluluğu. Yani biz eğitimciler evet öğrencilerimizle yeteri kadar bağ kuruyoruz, görüşüyoruz ama aslında evde onların öğretmeni sizsiniz. Yani anne ve babalar. O yüzden anne babalara çok büyük bir yük düşüyor. Biliyorum çok uzun zamandır bu yük onların omuzunda ama çocuklarımızın geleceği için de maalesef biraz daha katlanmamız gerekecek.
Çok teşekkür ederiz Özlem Hanım, harika tavsiyeleriniz için.
Çok sağ olun.